Evet. Ee, tansiyonu falan hep düşer mi?
Bilmiyorum, bugün tanıştık. Bu sabah uçakla geldi.
Ha tamam bildim. Jet lag olmuş. Tamam. Hemen saatini Türkiye saatine göre ayarlayalım, iyileşir.
Nasıl yani?
İşte psikolojikman faydası olur yani.
Neyse biraz yatsın toparlanır. Alo aşkım.
Uh, it's okay. It's jet lag, okay? Um, it's what time is it? What are you talking <laughs> about? Um, it's party time. <laughs> Oha! Yanıyor bu. Bildiğin hasta bu. Ay grip fenası vallahi oynanırım ben.
Oo neler olmuş Bünyamin. Hani muhasebeciyim diyecektin. Yönetmenlik bitti. Ecnebi mankenlerle doktorculuk mu başladı?
Dur ya başıma kaldı zaten. Tansiyonu var dediler, bildiğin hasta çıktı bu.
Aa, yazık. Kız nereli ki bu, ha? Bacım, where are you?
Yarı baygın konuşmuyor.
Ya içip içip sızmıştır. Hadi çıkalım.
Ateşi var kızım.
Vallahi mi? <gasps> Oo, kız harbi yanıyor. Acaba grip falan mı? Ha? Ihlamur verelim. Ihlamur gribi karşılar.
Ya kimse kimseyi karşılamasın Tülay. Ne bu konukseverlik? Uzayalım hadi.
Bak buraya doğru hapşurursa vallahi düşer bayılırım ben bak ha.
Ya azıcık insan olun be insan. Allah Allah. Bacım, e, ıhlamur drink. Ihlamur. Çünkü e, ıhlamur gribi karşılar. E, you know, ıhlamur, welcome grip. Ne oldu? Ha tuvalete mi?
Ay.
Ha, e, go to V C. Go to V C. Gel gel gel. Gel hemen gel. Kız dur. Zir. Gel gel gel.
Bünyamin, mühendis, tornacı, sonutucu bir şey diyemedin değil mi?
Arkadaşları arıza olmuş.
Ee, mecburen biz büyüteceğiz. Bizi anne baba bilecek Bünyamin.
Gel. Gel. Yes bacım. Yes. Gel gel. Ha ha uzak. Gel. Ha ver azıcık. Ver ver. Ay. Kustu ya yazık.
Ay.
Kustu mu? Ya bu kız Afrika'dan mı geldi?
Ay yapma.
Ha bizim yemeklere alışamamıştır onu diyorsun değil mi?
Tülay geri çekil.
Kusma ateş Afrika. Anam! Kız Ebola olabilir.
Allah belamı versin.
Ebola mı? Ya abartmayın ya, saçmalamayın. Bence grip.
Tülay, sen bu kızla bayağı haşır neşir oldun değil mi?
Öyle deme Zerrin ya. Ay saçmalama, Allah korusun.
Tülay, kızı götür bir hastanenin kapısına bırak. Bırakmış kendi kendine bir oda tut yat. Sonuçta hep en kötü ihtimalle hesaplayacağım bacım. Oldu.
Aa.
Ay doktor.
Hey. <clears throat> Hello. Are you Ebola? Ha. Olsa yes derdi. Demek ki okey. Gerçi susmak da bir tür onaydır derler. Değişik bir şey.
Aşkım sakin. Tülay kızı acile bırakmış. yirmi dört saatte belli olur. Panik olmayın. Ee, Ebola değildir diyor ama.
Yaklaşma! Beni karantina altına aldır. Çevreye mikrop bulaştırmak istemiyorum.
Bünyamin bırak şunu. Streç filmle karantina mı olur?
Ne bileyim ben nasıl olur kızım. Kendi çapımda amatörce uğraşıyorum işte.
Şşt. Kızın tam nerelerine dokundun?
Ha kıskançlığın sırası mı şimdi ya?
Kıskançlık değil oğlum. Ebola ise bulaşacak kadar temas etti mi onu soruyorum.
Ha. Ee, tam olarak kızın nerelerini ellemem gerekiyordu bulaşması için?
Oo maşallah doktor sensin, sen söyle. Zaten her şey senin yüzünden. Niye doktorum diyor?
Esas senin yüzünden! Niye söylemiyorum ki ben yönetmen olduğumu ha? Yönetmenlikte en kötü başıma ışık düşerdi tavandan ya! Aşkım çık buradan. Burası artık karantina altında.
Ay. <clears throat> Ay. Oh. <clears throat> Kız. Ateşim. Lan. Ay.
Tülay'ım kızdan haber var mı? Ha yok. Ateşin mi var? Hii, değil mi? Seni hastaneye mi götüreyim? Tülay'ım bana geçerse. Ebola olmayabilir ama adrenalin seven biri olsam zaten doktor olurdum. Risksiz meslek diye oryantali seçtim. Küfretme lütfen. Alo.
Telefon! Telefon seninki çalıyor.
Kim, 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 kim arıyor?
Seninki çalıyor. Aç çabuk, adamlar arıyordur, aç.
Saat kaç ya?
Ya bıraksana, aç çabuk.
Dur, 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 dur. Ha, alo, buyurun.
Ne yapıyorsun?
Ee, dinliyorum.
Gelip ya gelebilecek durumda mısın?
Aa, yarın e, ha- haberleşiriz. E, Oldu, okey.
İstemezler. Senden bir şey isteyeceğime şerefimle ölürüm daha iyi.
Aman <laughs> efendim, ne rahatsızlığı olur böyle şey. Size de iyi geceler olsun efendim, iyi geceler.
Adamlara bak, bu saatte bile çalışıyorlar ya.
E, memleket işleri kolay mı Gülistan?
Ne dediler?
Ee, te- şey, e, tekrar arayacaklarını teyit için aramışlar.
Ha yine. Bence merak etmeyin. Konuyla yakından ilgileniyoruz diyorlar bir nevi.
Ankara mı aradı? Ruhsat işi tamam mıymış?
Babacığım bence iş okey, sen temeli at.
Hayır, hayır, o kadar parayı riske atmayalım. Bence tekrar aramalarını bekleyelim.
Yahu bir günde ikinci kez aradı. Belli ki beyefendi halledecek. Ben hemen Rıza'yı arıyorum. Temeli yatsın.
Allah!
Kim o?
Eros! Aşk meleği. Ay, anahtar posta kutusunun üzerindeydi. Kız, ikide bir de telefondan aramalar, gece arayıp gel demeler. Ha? Ne oluyor? Eski günlere mi dönüyoruz? Ay, ay benim muhteşem Süleyman'ım akşamdan mı kalmaymış?
Yok be. Hastayım.
Canımsın. Kıçın başın açık dolaşıp üşüttün mü kız zilli?
Yok be. Ebola olabilir.
Allah korusun ya, böyle şaka olur mu ya?
Ben şaka değil. Afrikalı bayan bir arkadaş. Kustu falan. Ben ondan muhatap oldum.
Aa, aa. Ya sen her kıtadan insanla muhatap olmak zorunda mısın sen ya? Sanki Birleşmiş Milletler Barış Elçisi.
Ay.
Tülay, ateş falan yok ama değil mi?
Var, var. Yüksek.
Oldu, sana geçmiş olsun.
Lan, şşt, lan. Beni hastaneye götür.
Ha. Ambulans gönderirim, kapıdan binersin.
Lan daha dün benim için ölüyordun lan. Şerefi bozuk insan.
Ya şerefim bozuk olabilir ama henüz sağlığım düzgün. Sana bol şans.
Lan bir çorba getir bari. Pislik.
Ya tükürük saça saça konuşma.
Allah belanı versin Selahattin.
O ses?
Sayın Selahattin Çakeler. Sayın Selahattin Çakeler. Lütfen cehenneme gidiniz.
Nereden buldun sen o aleti? Kim, kim verdi?
Sayın Zerrin İffet.
Lan! Allah Allah! Ha, alo, reis. Lan niye açmıyorsun lan iki saattir telefonu? Ha, bana bak. O çantayla bankaya götürüp yatıracağım para var ya, o iptal. Yatırmadın değil mi? Ha, aferin. Koy kasaya geri koy. Ne demek lan niye? Sana ne? Öyle işte. Sinirim bozma.
Ya tuz.
Geliyorum lan! Bu kıyafetle hızlı yürünmüyor.
Bravo Zerrin'im. Aya ayak basan ilk oryantalsin. <coughs> Sağ ol. Var ol.
Ev yapımı mikrop geçirmez kıyafet bu kadar. Tülay, nasıl hissediyorsun?
Ateş var. Azıcık da mide bulantısı.
Yapma.
Ama senin çorbadan dolmuş olabilir.
La o kadar yaptık getirdik, nankörlük etme sana.
Ya bunu neyle yaptın? Ha? Neyle yaptın bunu insan evladı içecek? Ya ayıp ya, ayıp.
Selahattin abi ne arıyorsun zır zır be? Ef!
Aklı kaldı. Beni soracaktır hıyarto.
Tülay, Ebola gibi mi, grip gibi mi geliyor?
Asıl o kız Afrika'dan mı geliyor? Onu öğrenebildin mi?
E, çikolata renkli olduğuna göre ataları kesin oradan geliyor.
E, sen <laughs> göğe Afrika kökenli değil miydin? Hastaneye gidip bir soraydın bir zahmet.
Afrika kökenli olan sadece zenci popom. Popomla mı konuşaydım kızla?
Ya bize her şeyi <laughs> öldürüp anlatıyorsun. <coughs> Onunla mı konuşamadın?
Tülay üf. Kardeşim, param pulum özellikle bu akşam itibariyle gani gani. Hastaysan şifa bulmaya Amerika'ya götürür dönüme kadar harcarım. Ama gülüm nedir bilelim lan. Hadi hastaneye. Herkes bana bakıyor.
Şapkayı çok güzel taşıyorsun ondan.
Ay yürümeye takat yok, çenesi durmuyor ya. Tülay soran olursa bir şey demeyelim, memleketi panik etmeyelim.
Sen astronotum de.
Ha yok, düşündüm onu arıcıyım diyeceğim. Arıcıyım ben. Buralar meşhur Petek Beyoğlu Çambalı.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.